Evet Mehmet, bugün Los Galacticos olarak ikinci maça çıkıyorsunuz. Ee, rakibiniz Candan Spor. Geçen sezondan e, onlar da tanıyorsunuz sanırım. Birkaç maç oynamışsınız galiba. Ee, zor bir karşılaşma olacak. İlk galibiyeti almaya çalışacaksınız. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, galibiyet için geldik. Ya bugün galibiyet alacağımızda inançlıyız. Hani inşallah iyi bir maç olur iki takım için de. Bakalım.
Teşekkür ederiz, başarılar. Evet Mustafa, bugün e, Candan Spor olarak kapanış sezonda ilk maça çıkıyorsunuz. Rakibiniz genç bir ekip. Siz de gençsiniz zaten. Sadece İsmail e, Candan var, o tecrübeli bir oyuncu. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Geçen sezon bir biraz e, alışma devresi gibi oldu. Bu maç için görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, geçen sezon bizim için kötü bir dönem oldu. Artık yeni döneme bakıyoruz. İyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Rakip takım genç olabilir ama bizim de tecrübeli isimlerimiz var.
Evet. Evet, yeni isimler gördüm. Bayağı iyi transferler var gibi.
Transferlerimiz yeni. İnşallah takımımıza katkıda bulunacaklar. Yani karşı takıma başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz, başarılar. Evet Halil, e, zorlu bir karşılaşma oldu. E, İyi başladınız maça. E, Farklı açtınız ama ondan sonra rakip de iyi mücadele etti. Ama ikinci maçınızda ilk galibiyeti almayı başardınız. Sen de iyi futbol oynadın. Özellikle bilekten hakimsin. Takım olarak iyisiniz zaten. Genç bir ekip, e, kaliteli ekipsiniz. E, hedefler ne olacak bundan sonra?
Birinciliği hedefliyoruz. Bu maçtan sonra da birinciyiz herhalde büyük ihtimal.
Evet, avarajdan falan.
Yani avarajda birinciyiz.
Evet.
İşte hedefimiz büyük yani birinci olmak.
Teşekkür ederiz. Hep dilerim. Sağ ol.